Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, Londra Stansted Havalimanı'na hoş geldiniz. Kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar lütfen kemerlerinizi çözmeyiniz. Ve yerlerinizden kalkmayınız lütfen. Uçaktan inerken koltuk cepleri ve başüstü dolaplarındaki el bagajı ve kişisel eşyalarınızı yanınıza almayı ve bebek can yeleklerini kabin ekibine teslim etmeyi unutmayınız. Cep telefonlarınızı şu andan itibaren kullanabilirsiniz. Terminal binasından çıkıncaya kadar sigara içmemeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Pegasus'la bir sonraki uçuşunuz avantaj paketi tercih ederek sandviç ikramı, ücretsiz koltuk seçimi ve ekstra bagaj hakkına yüzde elli indirimli sahip olmak için web sitemiz fly b g s nokta com'u ziyaret ediniz. Pegasus ailesi olarak bizimle seyahat ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, dear children, welcome to London Stansted Airport. Please be seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs have been switched off. When you leave the aircraft, please make sure, please make